yüz elli beş Polis İmdat acil çağrı hattı. Lütfen acil ve suçla ilgili durumlar dışındaki şikayetlerinizi ilgili kurumlara yapınız. Daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır.
yüz elli beş polis buyurun.
Alo.
Buyurun.
Ha, iyi akşamlar. Ee, arkadaşlarım Facebook'tan gördüm. Polisin sivillere saldırdığını söylüyor. Televizyonu açtım, bir şey göremedim. Doğru mudur?
Hanımefendi öyle bir şey doğru değil. Lütfen kışkırtmalara gelmeyin. Lütfen biraz sağduyulu hareket edin. Öyle bir şey mümkün olabilir mi?
Bilmiyorum, çok video gördüm Facebook'ta da polis sivillere saldırıyor dediler.
E bunu yapabilir mi? Ama yani Facebook'ta görülenler, e, gördüğünüz şeylerin çoğu aldatmaca. Başka yerlerde olan, Suriye'de olan, ve ne bileyim Amerika'da olan böyle şiddet görüntülerini, Avrupa'da olan şiddet görüntülerini Türkiye'de oluyormuş gibi gösterip bizi polise karşı kışkırtmaya çalışıyorlar. Amaç iç, iç isyan çıkarmak. Lütfen itibar etmeyin. Arkadaşlarınızı da bu yönde uyarın. Ee, biraz sağduyulu hareket edin.
Tamam.
Yani zor bir süreçten geçiyoruz. Yani herkesin sağduyulu hareket etmesi gerekiyor.
Tamam.
Değil mi?
Peki.
Lütfen yani bu şeylere itibar etmeyin. Kaynağı belli olmayan haberlere lütfen yani itibar etmeyin ki yani hiç huzurumuz bozulmasın. Anlatabiliyor muyum?
Tamam. Tamam.
İyi günler.
Teşekkür ederim.
İyi günler. Rica ederim.
İyi günler.
Sağ olun.